Bugün halkımıza ekmek fiyatlarının on iki buçuk T L'den valilik kararıyla on T L'ye düşürülmesi hakkında düşüncelerini sorduk.
Halk için tabii ki on iki buçuk liradan on lira olması çok güzel oldu. Ama tabii ekmeğin maliyeti olsun, unun maliyeti olsun, az da olsa fırıncı da etkilidir.
Ben ekmek aldığım yeri bıraktım, on liralık olan yerden alıyorum. Yapacak bir şey yok. Ben de ucuz olan yerden alırım.
Bana göre sorarsanız yanlış. Yani niye düştü derseniz tabii ki düşmesi başta yapsalardı daha iyi olurdu. Çünkü benim kiram işte elli iken yüze çıkarıyorsun, vergiyi alıyorsun. Onun dışında un çuvalına her hafta zam geliyor ama sen ekmeği düşürüyorsun.
Üretiyoruz. Bu bence biraz kaliteyi düşürür. Yani iyi ve güzel kaliteli ekmek yapmak isteyen insanların fiyat konusundaki marjı çok düşük oluyor. Türkiye genelinde de bakıyoruz, en düşük ekmek fiyatı burada.
Şahsi düşüncem ekmeğin yirmi lira olması gerekiyor. Biz ekmeği yirmi kuruş aldığımız zamanları hatırlıyoruz. O zaman çöp kenarlarında bu kadar fazla ekmek yoktu.
Sabahleyin aldım, on iki buçuktan aldım. Hani nerede düştü? Bu akşam yine fırından ekmek alacağım, soracağım. Valilik on liraya düşürmüş, sen nasıl on iki buçuk liraya veriyorsun diye.
E, gram çaldılar herhalde. Bu ekmekli faldı küçük. Bir kişi iki ekmek yiyebiliyor. Gramdan çaldılar. Düşsen oldu, düşmesen olur.
Ekmek fiyatları gerçekten ucuz. Çöplere bakıyoruz. Her gün ekmek çuval çuval. Yazık, günah yani. on beş lira olsa daha iyi olur bence.
Memleketten bir haber mi var?